Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, sevgili öğretmenlerim, kıymetli veliler. Dört yıl önce başladığım bu okul bana yeni ufuklar açacak olan bir yuvaydı. Öğrenmenin hevesiyle ve yeni bir okula gelmenin heyecanıyla hemen okulumun bir parçası oluverdim. Ve onun sadece boş bir bina olmadığını, içinde birçok arkadaşlıkları, kardeşlikleri barındıran bir yer olduğunu öğrendim. Çünkü buraya geldiğimde bir kardeşim varken burada birçok kardeşim ve dostum oldu. Zaten bu başarıyı yakalamamda onların çok büyük yardımı ve desteği var. Buraya, burada geçirdiğim dört yıl boyunca gördüm ki başarı sadece çok çalışmakla gelen bir ödül değil. Bence başarı çalışmanın yanında sana inanan, sana güvenen ve seni destekleyen insanların olduğunu fark ettiğinde ve kendine güvendiğinde gelen bir ödül. Bana göre başarı düşündüklerini hayatına uygulayabilmektir. Bu birinciliği elde etmemde çok büyük desteği ve emeği olan tüm arkadaşlarıma, arkamda her zaman sapasağlam duran, üzerimde sonsuz emeği olan canım aileme, bize ve bir arkadaş gibi yaklaşan tüm öğretmenlerime ve beni bugünlere getiren on iki Pembe sınıfına çok teşekkür ederim.
Bir yılın kıymetini
Üyeleri, sevgili öğretmenler ve sevgili arkadaşlar. Yaklaşık on beş sene somurttuktan sonra hayata karşı kocaman bir gülücük atmamla değişti kaderim. İtile kakıla geldiğim bu okuldan hayatımın en güzel dört senesini geçirerek gidiyorum şimdi. Yaklaşık iki buçuk sene önce başlayan mücadelemin en büyük armağanlarını cebime koyarak. Önceden çok uzak bir hayalken şimdi buradayım. Hayallerime doğru çok büyük bir adım atmış şekilde sizin karşınızda. Bizler değiştik, büyüdük, olgunlaştık. Her sabah gün doğarken kalktık. Kışın soğukta titredik, yazın güneşte terledik. Birbiri ardına gelen yazılılara hazırlandık. Bu yolda beraber yürüdük, beraber güldük, beraber ağladık. Sevmeyi, sevilmeyi, mücadeleyi, başarıyı hep birlikte öğrendik. Umut ettik. Bazen hayal kurduk, birbirimiz için dua ettik. Bazen yorulduk, vazgeçtik. Yeri geldi nefret ettik. Bitse de kurtulsak dedik. Bıkmadan, usanmadan bu yolu bitirmeye çalıştık. Şimdi ise yolun sonundayız. Kendi kanatlarımla uçmayı öğrendiğim bu yol boyunca benimle ağlayıp, benimle gülen, benim gözümdeki en büyük kahraman anneme, Bana her şeyi yaşayarak öğrenme fırsatı sunan ve hayata karşı bu kadar güçlü olmamı sağlayan babama, kalbimizin birlikte attığı beş parmaktan ikisi olan ablalarıma, kendi deyimiyle evdeki süper babaanneme, tüm Mahmut Çelebi Mahallesi sakinlerine, bizi şu an gökyüzünden izlediğine inandığım Büşra'ma, tüm arkadaşlarıma, özellikle on iki Fena'ya, sınıf öğretmenime, tüm hocalarıma bugüne kadar bizi gerçekten dinledikleri ve yanımızda oldukları için çok teşekkür ederim. Ee, son olarak bana nefes almayı ve gökyüzüne korkusuzca bakmayı öğreten hocama tüm sevgilerimi sunuyorum. Ne olursa olsun gökyüzüne her zaman korkusuzca bakabilmeniz dileğiyle. Bugüne kadar iyi ki vardınız, şimdi de iyi ki varsınız.
Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş. Her giden ardında bir bekleyen bırakır. Ve her kalan yüreğindeki acısıyla bekleyeceğim der. Ta ki bir gün ümitler kesilip yolların tamamen ayrı olduğu fark edilene kadar. Ve son cümleler dökülür artık dilinizden. Başka da diyebileceğiniz bir şey kalmamıştır çünkü. Sessizlik kalır geriye bir tek sevgili. Ve ayrılık özlemi kalır boynunuzda yaralı bir gömlek gibi. Şimdi on üçüncü dönem.
Değerli protokol üyeleri, değerli öğretmenlerim, sevgili misafirler. Yıllar önce heyecanla, yepyeni umutlarla yaptığımız başlangıcın, şimdi hüzünle kazandığımız tecrübelerle bitişini izliyoruz. Yaşarken bir o kadar uzun gelen ama şimdi ne çabuk geçti dediğimiz dolu dolu yaşanılan dört yıl bırakıyoruz geride. Geçmişe dönüp baktığımızda acı tatlı tüm anılar, hedefimize ulaşmak için canla başla harcadığımız emekler, bazen kırıldığımız, bazense delice eğlendiğimiz günler, şimdi yüzümüzde tatlı bir tebessüm, kalbimizde buruk bir mutluluk.
Ve bugün giymemek için her zaman bahaneler bulduğumuz okul üniformasının son giyişimiz. Sınavlarda döktüğümüz terlere, nice başarılara ve hayal kırıklıklarına şahit olan bu sıralarda son oturuşumuz. Şimdi bakıyorum da aslında ne kadar güzelmiş her şey. Tatlı rekabetler, zorluklar karşısında tek yürek oluşumuz, bir an bile düşünmeden yardımdan yardıma koşmamız ve daha birçok şey. Bugün her şeyin kıymetini anladığımız gün. Bugün bir defterin kapanıp yepyeni sayfalara geçtiğimiz gün. Ve bugün hoş geldinizle başlayan cümlelerin hoşçakala dönüştüğü gün. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlarım. Şans sizinle olsun.
Özgürlük kuşlarım. Öylesine alışmışım ki size meğer, son bir ders vereceğim dinlerseniz eğer. Dün sınıfa çıktım, irkildim birden. Çünkü hiç kimse yoktu sizden. Duygularım, düşüncelerim alt üst oldu ilk bakışta. Kala kalmıştım öylece boş sınıfta. Gördünüz değil mi nasıl da geçermiş zaman? Sizi ilk gördüğümü hatırladım da şu an. Nasıl da ürkekti duruşunuz, nasıl da korkaktı bakışlarınız. Sizi nasıl görmüşsem ilk bakışta, şimdi ben de öyle olmuştum boş sınıfta. Gördünüz değil mi nasıl da geçermiş zaman? İşte gelmiş bir yıl sonu daha, işte gelmiş yine bir sonbahar. Bu yıl yine erken geldi benim için sonbahar. Demeyin sakın bana, şaşırdın mı hocam, yeni geldi ya ilkbahar. Ben her öğretim yılı sonunda sonbahar yaşarım çocuklar. Ben hep ilkbaharlarda yazda yaşarım sonbaharı. Sevinir coşarsınız, siz yaşarsınız yazı baharı, ben yaşarım sonbaharı. Sevinemem yeşermesine toprakların, yapraklanmasına, çiçeklenmesine dalların. Bekleyemez sonbaharı, ilkbaharda düşer benim yapraklarım. İlkbaharda solar benim çiçeklerim ve ilkbaharda göç eder benim kuşlarım. Bütün duyguları bir anda yaşıyorum şu an. Hepsini birden anlatmak istiyorum inan. Bunu anlatmak çok zor. Sen kendine bir sor. Gitmek mi zor, kalmak mı zor? Oysa sen gel onu bana sor. Sonra bütün acıları atıp içimden gerçeğe dönüveriyorum birden. Gerçekçi düşünmek gerekti. Bu yolcuya yol gerekti. Elbet bu yollar bir gün ayrılacaktı. Bir gün bugünler hatıra olacaktı.
Bütün gücüme rağmen özleminiz sarı verir yeniden, daha siz gitmeden ve gitme turnam diye isim gelir. Sonra yeniden cesaretlenirim. Uçmalı kuşlar, uçmalı derim. Uçmalıydı tabii ki kuşlar buradan. Uçmalıydı bu yuvadan. Uçun kuşlar, uçun. Ama dikkat edin, yollar uzun, hedefler uzak. Üstelik her yan tuzak. Yolculuk deyip geçme sakın, koru kendini tehlikelerden sakın. Hangi ana ağlamadı ki gelin etti de kızını? Hangi baba ağlamadı ki asker etti de oğlunu? Üçünü beşini değil, yüzlercesini gönderirim her baharda ben. Ağlarım elbet. İşte böyle geçer benim her yıl sonum. Bunun içindir hüznüm, bunun içindir acım, kederim. Her sonbahar bir şeyler götürür benden. Parça parça koparır sizi yüreğimden. Nasıl aşındırırsa taşı sular, benim yüreğimi de öyle aşındırır bu sonbaharlar. Ve tekrar tekrar gelir benim hayatımda sonbaharlar. Ve yeniden, yeniden dökülür yapraklar. Onun için ben bir hancıyım, yeni yolcular bekleyen, gelene yeni kapılar açarım ben, yeniden, yeniden. Ey giden yolcu, yolun açık olsun, uğurlar ola, yolların gibi bahtın da açık ola. Benden size selam olsun bu yolla. Ama sakın unutma, bir selam da sen yolla. Dilerim, dilerim her şey gönlünce olsun. Sizi Allah'a emanet ederim.
Rus.
Masaya koyalım. Hayır, hayır, hayır. Hatta biraz daha yukarı. Velet alma şu an. Ne yapıyor bu ya?
Geleceğe merhaba diyoruz.